Herkese merhabalar. 4. sınıf çalışma soruları kitabının 13. sorusuyla çözümlerimize devam ediyoruz. 7-3A 413 sayısında A yerine aşağıdakilerden hangisi yazılırsa sayının binler bölüğündeki rakamların basamak değerleri toplamı 732.000'den büyük olur. Şimdi sayının binler bölüğünde 7, 3 A sayısı var. Şuraya 0 yazdığımda basamak değeri 0 olacak. 730, 732'den küçük olmadı. 1 yazsam 731 olur. Bu da olmaz. 2 yazsam 732 birbirine eşit olur. Bu da olmaz. 3 yazdığımızda 733.000 olur. 3 yazmamız lazım. 732.000'den büyük olması için cevabımız D şıkkı olur. 806.000 binler bölüğünde 806 olacak. 701. 701 sayımızı yazdık. Sayısındaki basamağında aynı olan rakam aşağıdakilerden hangisidir? İki basamağında baktığımızda aynı olan rakamlar sıfırlar. Cevabımız A şıkkı olur. A ilinin nüfusunun okunuşu 757.000 757.898 898'dir. Aşağıdaki tabelaların hangisinde A ilinin nüfusu doğru olarak yazılmıştır? 750.000 yanlış. 758.000 yanlış. C'ye baktığımızda 758.798 yanlış. D'ye baktığımızda 757.898, cevabımızın D olması lazım. Tabloda bazı ülkeler ve yüz ölçümleri verilmiştir. Tablodaki ülkeleri yüz ölçümlerine göre küçükten büyüğe doğru sıraladığımızda 3. sıradaki ülke hangisi olur? Şimdi binler bölüğüne baktığımızda binler bölüğünde hangi sayımız küçükse en küçük sayımız o olacaktır. Binler bölüğü eşitse birler bölüğüne bakmamız lazım. Baktığımızda en küçük sayımız K'ye ait. En küçük nüfus K ülkesine ait. K'yi yazdım. Sonrasında 603'ten küçük 632 var. M olmalı. M'yi de yazdık. Küçükten büyüğe doğru sıralıyoruz. 634 L ülkesi var. Sonrasında N ülkesi var. Küçükten büyüğe doğru sıraladığımızda baştan 3. sırada L ülkesi bulunur. Cevabımız 5 olur. Sayılar sıralanmış sıralamasında verilen sayılar 6 basamaklı birer doğal sayıdır denilmiş. Verilen sıralamanın doğru olması için kare yerine yazılabilecek en küçük doğal sayı için üçgen yerine yazılabilecek doğal sayıların toplamı isteniliyor bizden. Burada kare yerine yazabileceğim en küçük sayının 9 7 7 olması lazım. Baktığımızda 976 bin binler bölüğünde, bunun da binler bölüğünde 9 7 üçgen var. Bu sayımızın daha büyük olması için üçgen yerine 6'dan küçük rakamların gelmesi lazım. Üçgen yerine yazılabilecek doğal sayıların toplamı isteniliyor bizden. Üçgen yerine 1 yazabilirim, 0 yazabiliriz. Toplama işleminde etkisi olduğu için yazmadım. Sonrasında 2 yazabilirim, 3 yazabiliriz, 4 yazabiliriz. Bir de 5 yazabiliriz. 6 yazarsam 976.467, burada 462 6'yı yazamayız. Yazabileceğimiz en büyük rakam 5 olacak. 1'den 5'e kadar olan rakamların toplamı 1 ile 2'yi topladım 3, 3 daha 6, 4 daha 10, 5 daha 15 olur. Yani üçgen yerine yazılabilecek rakamların toplamı 15, cevabımız A olur. 6 basamaklı bir doğal sayının 100 binler basamağındaki sayı 3 azaltılıp 10 binler basamağındaki sayı 7 artırılırsa sayının değerindeki değişim aşağıdakilerden hangisini ifade eder? Şimdi 6 basamaklı doğal sayının 100 binler basamağını 1 azaltırsam sayı 100 bin azalır. 3 azaltırsam 300 bin azalır. 10 binler basamağını 7 artırırsam 10 binler basamağını 1 artırırsam 10 bin artar. 7 artırırsam 70 bin artar. Bu iki sayı arasındaki farkı aldığımda 0, 0, 0, 0, 0'dan 7 çıkmaz 10'u kalsam şurası 2, şurası 10 oldu. 10'dan 7 çıkardım 3 oldu. Şu 2'yi indirdiğimde azalan sayı daha büyük olduğu için 230 bin azalması lazım. 230 bin azalır. Cevabımız 5 olur. Şu şekilde de düşünebiliriz. 6 basamaklı sayımız 6000 olsun. 600 bin olsun. Pardon. 100 binler basamağını 3 azaltacağım. 100 binler basamağını 3 azaltsam 3 oldu. 10 binler basamağındaki rakam 7 artırsam şurası 7 olacak. Diğerleri değişmiyor. Aynen kaldı. Sayımız ilk durumda 600 bin iken ikinci durumda 370 bin oldu. Aradaki farkı aldığımda sayının kaç azaldığını tutacağız. 0, 0, şurası da 0, 0. 0'dan 7 çıkmaz. 10'u kalsam şurası 5, şurası 10 oldu. 10'dan 7 çıkardım 3, 5'ten 3 çıkardım 2. Sayımız 230 bin azalır. Cevap 5 olur. Tabloda bazı illerin deniz seviyesinden yükseklikleri verilmiştir. Bu sayıların en yakın yüzde yuvarladığımızda hangi ilin deniz seviyesinden yüksekliği diğerlerinden farklı olur? En yakın yüzde yuvarladığımızda onlar basamağına bakıyoruz. 5 ve 5'ten büyükse yüzler basamağını 1 artırmam lazım. Yuvarladığımda 1'i 1 artırsam 1200 oldu. 1200 metre olur.
Şurada en yakın yüzde yuvarladığımızda onlar basamağında 1 var. Yüzler basamağını değiştirmiyorum. 2. Sonrasında gelen rakamları 0 yaptım. 1150 onlar basamağı 5 ve 5'ten büyükse yüzler basamağını 1 artırıyoruz. 1200 oldu. Şurada yuvarladığımızda onlar basamağında 5 var. Yüzler basamağını 1 artırmam lazım. 2, 1 artırırsam 3 oldu. 1300. Baktığımızda farklı olan Nevşehir, cevabımız A şıkkı olur. Aşağıdaki sayılardan hangisi en yakın yüzde yuvarlandığında 5300, en yakın onluğa yuvarlandığında 5270 bulunur? En yakın onluğa yuvarlasam 5370 olur. Bu olmaz. En yakın onluğa yuvarladığımızda birler basamağında 5 var. Şunu 1 artırmam lazım. 5280 olur. Olmadı. En yakın onluğa yuvarladığımızda birler basamağı 6, onlar basamağını 1 artırmam lazım. 5270 sağladı. En yakın yüzdeye yuvarladığımda 5266'yı yüzler basamağına göre yuvarladığımızda onlar basamağındaki rakama bakıyoruz. 5 ve 5'ten büyükse onlar basamağını 1 artıracağım. 5'ten büyük 1 artırırsam 5300 oldu. Cevabımızın C olması lazım. D'ye baktığımızda en yakın 10 ile yuvarladığımızda bunu 1 artırmam lazım. 5170 oldu. 5270 olması lazımdı en yakın 10 ile yuvarlandığında. D de olmadı. Cevap C şıkkı olur. 5, 0, 2, 7, 8 rakamlarından 4'ü birer kez kullanılarak en küçük 4 basamaklı çift sayı yazılıyor. Bu sayının onlar basamağındaki rakamın basamak değeri kaçtır? Şimdi en küçük 4 basamaklı sayı yazmak için en küçük rakamı en başa yazacağız. 0 yazarsam 4 basamaklı sayı olmaz. 2'yi yazdım. Sonrasında 0 yazabiliriz. 2 kullandım. 0 kullandım. 5'i kullandım. Sonrasında 7'yi yazsam çift sayı olduğu için 7 olmaz. En küçüğünü kullanacağım. 7 yazdım. Çift sayı olmadı. Hangisini? 8'i kullanmamız lazım. Bu rakamları kullanarak yazabileceğim 4 basamaklı en küçük çift sayı 2058 oldu. Onlar basamağındaki rakamın basamak değeri. Onlar basamağında 5 var. 5 çarpı basamak değeri 10 ile çarptığımızda basamak değeri 50 oldu. Cevabımız C şıkkı olur. 1504 sayısındaki rakamlardan hangilerinin yerleri değiştirilirse oluşan sayı 4819 sayısından büyük olur. 1 ile 4'ün yerini değiştirsem sayımız 4501 oldu. Daha büyük olmaz. 1 ile 5'in yerini değiştirsem sayımız 5104 oldu. 4819'dan daha büyük. Cevabımız B olur. 4 ile 5'in yerini değiştirsem sayımız 1405 oldu. Bu da olmadı. 5 ile 0'ın yerini değiştirsem 1054 oldu. Bu da olmadı. Cevap 5 olur.
Aşağıdaki sayılardan hangisinin en yakın onla yuvarlanması ile en yakın yüzde yuvarlanması sonucunda aynı sayı elde edilir? En yakın onla yuvarlasam 1293'ü birler basamağında 3 var. Aynen bırakacağım. 1290 oldu. En yakın yüzde yuvarladığımızda yüzler basamağının sağında 9 rakamı var. Bunu bir artırmam lazım. 1300 oldu. Aynı sayıyı elde edemedik. Bu gitti. 1307, 1307'yi en yakın onluğa yuvarlasam birler basamağında 7 olduğu için bunu 1 artırmam lazım. 1310 oldu. En yakın yüzdeye yuvarlasam şurası 0 olduğu için değiştirmeyeceğim. 1300 oldu. Bu da olmadı. 1496'yı denediğimizde en yakın onluk için birler basamağındaki rakam 5'ten büyük 1 artıracağım. 1500 oldu. En yakın yüzdeye yuvarladığımda onlar basamağı 5'ten büyük, bunu 1 artırmam lazım. 1500. En yakın 10'la ve yüzdeye yuvarlandığında aynı sayıyı elde ettik. Cevabın C olması lazım. D'ye de baktığımızda 1805'i en yakın 10'la yuvarlasam birler basamağı 5. Bunu 1 artırmam lazım. 1810 oldu. En yakın yüzdeye yuvarladığımda onlar basamağı 0. Aynen bırakacağım. 1800 olacak. Bu da olmadı. Cevap C şıkkı olur. 1, 2, 3, 4 tane sayı ve üçgen doğal sayıları büyükten küçüğe doğru sıralandığında üçgen sayısı 5 baştan 4. sırada yer alıyor. Buna göre üçgen sayısı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Sayıların binler bölüğüne baktığımızda en büyük sayıyı 356, en büyük binler bölüğü büyük olan sayı en büyük sayı olacak. 356.803'ü yazdık. Sonrasında şunu yazdık. 270.912 yazdık. İkinci sırada, bu birinci sırada, bu ikinci sırada, üçüncü sırada 265.000 olacak. 265.096. Üçüncü sırada, dördüncü sırada üçgen, beşinci sayı sırada demek ki bu sayımız var. 129.007. Üçgenin dördüncü sırada olması için 265.000 ile 129.007 arasında olması lazım. Yani binler bölüğünün 265 ile 129 arasında olması lazım. Şimdi baktığımızda binler bölüğü 127 olmadı. 132, 129 ile 265 arasında bu olur. 271, 265'ten büyük olmaz. 351 yine 265'ten büyük olduğu için olmadı. Sayımızın 132.411 olması lazım. 132.411 olduğunda Büyükten küçüğe doğru sıraladığımızda baştan 4. sayımız üçgen sayısı olur. Nurten 5 gün boyunca her gün bir önceki günde çözdüğü soru sayısından 7 tane fazla soru çözüyor. Nurten ikinci gün 28 soru çözdüğüne göre 5. gün kaç soru çözmüştür? Şimdi ikinci gün 28 soru çözmüş. Üçüncü gün 7 fazlası. Şimdi soru sayısından bir önceki güne göre 7 fazla soru çözüyor. 28'e 7 eklediğimde 3. gün 35 tane soru çözdü. 4. gün 3. günden 7 fazla yani 42 tane soru çözdü. 5. günde çözdüğü soru sayısı 42'nin 7 fazlası 49 olur. Cevabımız 5 olur. 4. sınıf çalışma soruları kitabının 59 ve 60. sayfalarında bulunan matematik sorularını cevaplandırdık. Gelecek dersimizde 26. sorudan çözümlerimize devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki derste görüşmek üzere.